Selam anime severler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle One Punch Man animesinin son çıkan mangası olan yüz altmış dokuzuncu bölümü inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer bu tarz içerikleri seviyorsanız abone olmayı da ihmal etmeyin. Bildirimleri açarak herkesin alamadığı ilk yazma onuruna sahip yüce kişi olabilirsiniz. Bütün bunları yaptıysanız artık videomuza geçebiliriz. yüz altmış sekizinci bölümde Saitama zamanda yolculuk yaparak Garou'nun işini başlamadan bitirmişti. Eğer yüz altmış sekizinci bölümü incelediğim videoyu izlemediyseniz sağ köşede çıkan i butonundan izleyebilirsiniz. yüz altmış dokuzuncu bölümümüzün kapağında Saitama'yı Genos'un gövdesini tutar bir şekilde şafağı izlerken görüyoruz. Nihayet artık güneş doğuyor ve onca yaşanılan olay bitiyor. Canavarlar İttifakı ile başlayan savaş Tanrı'ya kadar sıçramış, Saitama'yı Tanrı Garou ile dövüşmeye kadar itmişti. Bu olaylar olduğu sırada S sınıfı kahraman birinci sıra Blast ile de karşılaşmıştık. İlk panele geçtiğimizde Garou'yu yerde sersemlemiş bir şekilde dururken görüyoruz. Kendisi felaket seviyesi tanrı olduğu halde tek yumruk tüm güçlerinin kaybolmasına yetmişti. Şu an o da bunu sorgulamakta. Tam her şeyi başarmışken bir anda ona atılan yumruk Saitama'nın yumruğundan bile kat ve kat güçlüydü. Garou tam bunları sorgularken etrafında siyah silüetler oluşur. Dikkatli baktığında onların daha önce dövüştüğü kahramanlar olduğunu fark eder. Alt panelde Saitama'nın elinde gelecekte ölen Genos'un çekirdeğini görürüz. Genos o çekirdeğin kendisininkiyle birebir aynı olduğunu söylediğinde Saitama kendine geldiğinde elinde bu olduğunu söyler ve birkaç detaya daha değinir. Tam o anda Genos'un aklına ara kablosu sayesinde o çekirdeğin belleğini görmek gelir. Kabloyu taktıktan sonra çekirdek parlamaya başlar ve Genos bellekteki olayları görür. Tam o anda Saitama ile zaman ve mekanı aşan çekirdeğin içindeki anılar Genos'a yüklenmeye başlar. Garou'nun ve Saitama'nın dövüşleri, Jüpiter'in çekirdeğinin görünmesi gibi olayları Genos çok net bir şekilde hafızasında yaşar. Tüm anı gördükten sonra kendine gelen Genos başının döndüğünü sensei'ne söyler. Tüm bu anılar arasında Garou'nun kendisini öldürerek çekirdeğini çıkardığı anıyı da görmüştür. Bu gördüğü anıyı varsayımsal bir gelecek olduğunu düşünür ve öyle davranır.
Saitama'ya ise bir şey hatırlıyor musun diye sorduğunda olumsuz bir yanıt alır. Çekirdeği işaret ederek az önceki tanrı formundaki Garou ve Saitama'nın gelecekteki bir noktadan geldiğini ustasına söyler. Saitama her zamanki gibi anlamayınca Janus kısa bir açıklama yapar. Janus'un anlattığı tüm her şey Saitama'nın bir kulağından girer ve öbür kulağından çıkar. Tüm bu olayları anlamış numarası yaparak Janus'a halinin nasıl olduğunu sorar. Onun bu tepkisinin verdiği eylemden Saitama'nın hiçbir şey hatırlayamadığı izlenimine düşen Janus, hatırlayıp hatırlamadığını sorgularken aklına Deniz Kralı ile olan dövüş gelir. Saitama'nın ne kadar alçak gönüllü olduğunu hatırlayarak yine bir jest yaptığını içinden geçirir. Yine de her ne olursa olsun ustasının herkesi, hatta dünyayı bile kurtarmak için zaman ve uzayda sıçrama yaptığını belirtir. Aynı zamanda bu bilgiyi evrende Garou ve Saitama'dan başka kimsenin bilmediğini içinden tekrar eder. Tabii ki Janus'un kendisi hariç. Bu kadar komik olanın ne olduğunu sorduğunda hiçbir şey söylemeyen Janus, tüm bu yaşanılanları Saitama'nın öğrencisi olarak herkese açıklaması gerektiğini kendine sorumluluk olarak görür. Tam zamanında yetişip herkesi kurtardığınız sözünü Saitama'ya söylerken aklıma iki üç bölüm önce Saitama'nın Janus'u kurtarmaya yetişemediği gelir. Saitama'nın kendisi de vaktinde yetişemediğini vurgularken Janus üstüne basarak bu sefer kesinlikle vaktinde yetiştiğini vurgular. Alt panele geçtiğimizde Tareo'yu kaç bölümdür gördüğümüz gibi sırt üstü yatarken görüyoruz. Bir anda bir ses "Tareo kalk" dediğinde Tareo şaşkın bir yüz ifadesiyle ayağa kalkar. Kafasını kaldırıp sesin geldiği yöne baktığında gelecekteki Garou'yu ona mutlu bir şekilde gülümserken görür. Tam gülümserken Garou da kağıt parçaları gibi parçalanmaya başlar. Tareo onun Garou olduğunu anladığında yanına doğru koşsa da maalesef Garou çoktan toz olmuştur. Tam bu yaşadıklarının rüya olduğunu düşünürken sesler duyar ve sesin geldiği yere doğru ilerler. Sesin geldiği yere baktığımızda Garou sağlam bir meydan dayağı yiyordur. Garou yaptığı her şeyin bittiğini düşünürken dış ses konuşmaya başlar. Kutsal gücünü gizemli bir nakavt yumruğuyla kaybeden Garou olan hiçbir şeyi anlamıyordu. Ama tuhaf bir şekilde direnmeden kabul etmişti. Belki de bütün olayı gelecekten benliği başlattığı içindi. Fakat bunu Garou'nun bilmesi mümkün bile değildi. Garou yediği dayaklar karşısında hala karşı tarafta dalga geçse de Metal Sopa'nın durun emri üzerine diğer kahramanlar ona vurmayı bırakırlar. Metal Sopa'nın bu emrine karşı çıkan bazı kahramanlar da elbette var. Bu kahramanların başında Tatlı Maske geliyor. Garou'yu infaz etmeleri gerektiğini düşünen Tatlı Maske'ye Metal Sopa kesinlikle kabul etmeyeceğini belirtiyor.
O sırada oyunu hayırdan yana kullanan Saitama, Garou'yu kimin alt ettiğini düşünürken aklına S sınıfı kahraman birinci sıra Blast gelir. O sırada ışık hızında Flash sözü alarak Garou'yu indirenin Blast olmadığını, kel bir adamın tek yumrukla işini bitirdiğini dile getirir. Bu hareketin Blast'ın kitabında olmadığından da emindir. Blast'ın ismini duyan Şeker Maske bir anlık şaşırır. O sırada diğer kahramanlar Blast'ın neden kıyafetsiz olduğunu sorgular. O anda tek gövdesi kalmış bir şekilde Saitama'nın yardımıyla havada duran Genus söze girerek Garou'nun geleceğini belirleyenin o olması gerektiğini dile getirir. Saitama bunun nedenini sorarken söz dinlemeyen kahramanlar Garou'ya saldırır. Diğer kahramanlar tekrar durun emriyle dururlar. Bu sefer emri veren zombi adamdır. Garou'ya bir canavarlaştırmayla bu kadar güçlenmemesi gerektiğini, asıl gücünün tanrı veya başka bir ilahtan gelme olduğunu iddia eder. Canavarlar Birliği'nde de buna benzer güçleri olan birini hatırlayan zombi adam bu durumu hala kafasında oturtmaya çalışır. O sırada Flash da Blast'ın böyle bir şeylerden bahsettiğini hatırlar. Tüm bunlara gülen Garou onların saçmaladıklarını haykırarak belirtir. Hemen onu öldürmelerini isteyen Garou artık yaşamak istemediğini gözlerinden vurgular. Onun bu isteğini zevkle kabul eden tatlı maske tam onu öldürecekken Tareo'nun bacağına sarılması ile durur. Garou bu duruma çok şaşırır. Aynı şekilde çocuk imparator ve zengin velet de öyle. Hatta dünyanın en güçlü adamı King bile şaşırmıştır. Tüm herkes onu izlerken Tareo konuşmaya başlar. Hepiniz çok kötüsünüz. Siz kahraman değil misiniz? Bunu nasıl yaparsınız? Amcam beni kurtarmış gerçek bir kahramandır. Çabuk kaç amcam diyerek biz de dahil oradaki herkesi duygulandırmayı başarır. O sırada tüm bu olanları izleyen dünyanın en güçlü adamı S sınıfı kahraman King, Tareo'nun bahsettiği amcanın Garou olduğunu anlar. Tatlı maske Tareo'nun bu düşüncelerini umursamayarak Tareo'ya yalanlar savurur. Diğer kahramanlar da bütün bu olanlara rağmen hala infaz etmekten yanadır. Tam artık Garou'yu infaz edecekler derken bir saniye. O da ne? Bu olamaz. King. O bakış da ne öyle? Çok kızmış olmalı. Belki de anime tarihinin en güçlü karakteri olan King bu olaya da el atar. Tüm kahramanlar ondan korkar. Tatlı maske King'e tam seslendiği sırada King'in o sinirli yüzünü gördüğünde susmaktan başka şansı yoktur. Eğer susmazsa King'in yapacaklarını kimse tahmin edemez. Garou'nun ustası olan Bang sonunda söze girer. Yaptığı kötülükler karşısında daha çok iyilik yapması gerektiğini söyler. Saitama ise onun bu işi iyi yapacağını düşünür. Bang tüm gerçekleri görmesi için herkesin çok uğraşıp başardığını söyler.
Garou yaşamasına izin vermelerinin büyük bir hata olduğunu dile getirir. Saitama ise bu hatadan pişman olmayacağını, Genus ve King'i kurtaranın o olduğunu söyler ve Garou'ya teşekkür eder. O anda King de ona ne yapacaklarını sorgularken Saitama onu affetmeleri gerektiğini söyler. Tam o anda Garou gülümseyerek midelerini bulandırdığını belirtir. Tüm bu konuşmalar sürerken bir anda yer titremeye başlar. Yoksa bir deprem mi oluyor? Ah hayır, Garou kaçmış. Tatlı maske Garou'nun kaçmasına aşırı sinirlenirken Genus aynı suçları tekrar yapacağını belirtir. Saitama ise bu fikri reddederek iyi olacağını dile getirir. Bang abisine yardım ederken Saitama geri kalanını Bang'e bırakmalarını söyler. Tam o an tekrardan yer titremeye başlar. Yoksa bu sefer gerçekten deprem mi? Ah, yine yanıldım. Bu sefer gelen Metal Şövalye, namı diğer hazıra konan şerefsiz. Kahramanlar ona şaşkınlıkla bakarken Metal Şövalye tehdidin geçtiği kanısına varır. O an sayısız Metal Şövalye robotu gökte belirir ve neler olduğunu açıklamaya başlar. Tasarladığı geminin nükleer patlamaya yakalandığını, bu nükleer atıklardan kurtularak bir analitik soruşturma yürüteceğini söyleyen Metal Şövalye, aynı zamanda herkesin akut radyasyon zehirlenmesi geçirdiğini söyleyerek laboratuvarda herkes için zorunlu test ve arındırma uygulaması yapacağını anlatır. Bu uzun açıklamaya kısa cevap veren kahramanlar şaşkınlık içerisindedirler. Alt panele geçtiğimizde Saitama ve Genus'u yan yana konuşurken görüyoruz. Saitama, Doktor Kuseno'nun Genus'u onarmasını ister. Ardından dairesinden geriye ne kaldığına bakmak istediğini üzgün bir şekilde ifade eder. Güneş doğar ve mangamızın bu bölümü de bu şekilde biter. Bu bölümde özellikle Metal Şövalye'nin önceki gelecekte gelmeyip şu an gelmesi benim aklıma gelen ilk soru işareti. Serinin başından beri çoğu kişi kahraman adı altında gizli işler çevirdiğini tahmin ediyordu. Bu hareketiyle de ne planladığı artık akıllara en çok takılan soru. İleriki sayılarda kesinlikle bunun cevabını göreceğiz. Uzun zamandır King'i görmüyorduk. Bu bölümde hatırı sayılır bir yer verilme oldukça hoşuma gitti. Özellikle maksimum bakış kısmı beni benden aldı. Bakalım neler olacak. Bugünlük benden bu kadardı. Siz de fikirlerinizi, teorilerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Yorumlarda videonun diksiyonunu vesaire her şeyini istediğiniz gibi eleştirebilirsiniz. Eleştirirken eksiklerimi de söylerseniz çok sevinirim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.